Kültür etkileşimi ve evrimleşme. Evrim, yaşamın karmaşık ve çeşitli formlarının zaman içinde nasıl değiştiğini ve uyum sağladığını anlamamıza olanak tanıyan temel bir kavramdır. Bu süreç, organizmaların genetik materyallerindeki değişiklikler aracılığıyla kuşaktan kuşağa geçer. Doğanın ustalığı olan evrim, canlıları çeşitli ortamlara uyum sağlamalarını ve zaman içinde gelişmelerini sağlayarak, yaşamın sürekli bir uyum ve değişim içinde olduğunu gösterir. Evrim aynı zamanda biyolojik değişimleri, mutasyonları içerir. Genetik materyaldeki rastgele değişiklikler, yeni özelliklerin ortaya çıkmasına ve türlerin uyum, adaptasyon yeteneklerinin artmasına neden olabilir. Bu süreç, canlıların çeşitli ve değişen çevresel koşullara uyumunu sağlar. Bu sayede insan dahil tüm canlılar, genlerini bir sonraki kuşağa daha kusursuz ve aslınca aktarma olasılığını elde ederler. Evrimin sadece biyolojik organizmalarda değil, aynı zamanda kültürde de gerçekleştiğini görmekteyiz. İnsanlar, bilgi ve deneyimlerini kuşaktan kuşağa aktararak, toplumsal ve kültürel evrimi tetiklerler. Teknoloji, sanat ve toplumsal yapılar, insanlık tarihindeki evrimin izlerini taşır. Bu yazımda evrimleşme yolunda dil ve kültürün kazanımları ve yitimleri üzerinde yaptığım araştırmaların sonucunu paylaşacağım. İnsan iletişiminin temel aracı olarak dil, insanlık tarihindeki en önemli ve dinamik evrim süreçlerinden birini temsil etmektedir. Dilin evrimi ve farklı kültürler arasındaki dil etkileşimleri, insanlık tarihi boyunca önemli roller üstlenmiştir. Sadece bir iletişim aracı olmanın ötesinde, aynı zamanda bir kültür taşıyıcısı olarak toplumun değerlerini, mitolojisini, tarihini ve günlük yaşamını yansıtarak kültürel kimliğin oluşmasında kilit rol oynamaktadır. Dil etkileşimleri kültürel zenginliğe önemli katkılar sağlar. Farklı kültürlerin dilini ve iletişim tarzlarını paylaşmak, bireylerin kendi düşüncelerini ve kültürlerini başkalarına ifade etmelerini sağlar. Bu da kültürler arasında daha iyi anlayış ve hoşgörüyü teşvik eder. Dil etkileşimleri kültürel bağları güçlendirir ve insanların birbirlerine daha yakın hissetmelerine yardımcı olur. İnsanların iletişim kurması ve sürdürmesi için temel bir araç olmasının yanı sıra kültürler arası iletişim kurmayı ve anlayışı arttırır. Ticareti teşvik eder, bilgi paylaşımını yönlendirerek doğrudan kültürel zenginliği arttırır. Dilin ve kültürel etkileşimlerin evrimi, insanların dünya çapındaki farklı kültürleri anlamalarını ve bir arada yaşamalarını sağlayarak kimlik yitimine uğramadan küresel bir toplum anlayışını desteklemektedir.
Dünya üzerinde farklı coğrafyalarda var olan dil grupları ve kültürler arasındaki etkileşim, dilin evrimi üzerinde derin izler bırakmıştır. Dilin evrimi, öncelikle insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla başlasa da daha sonra kültürel yapıyı, özellikleri tanımlama, sürdürme ve koruma konusunda önem ve değer kazanmıştır. İlk insan toplulukları, hayatta kalmak ve iletişim kurmak amacıyla basit dil yapıları düzeyinde iletişim yöntemleri kullanmışlardır. Zamanla bu iletişim yöntemlerinin, toplumsal yapılara ve iletişim gereksinimlerine bağlı olarak gelişen bir süreç dahilinde toplumların farklılaştığı oranda daha karmaşık hale gelmesiyle farklı dil yapıları şekillenmeye başlamıştır. Bunun sonucunda farklı kültürler ve farklı diller şekillenmiştir. Bu farklılaşma sonucu doğal olarak toplumlar arası ilişkilerin kopması söz konusu iken aksine farklı nedenlerden dolayı insanlar, dil ve kültürle iletişimin sürdürülmesi için o dillerden etkilenip yararlanma yolunu seçmiştir. Farklı kültürler arasındaki dil etkileşimleri, tarihsel, sosyal ve ekonomik faktörlerin yansıması ve zorlayıcılığı ile toplumlar üzerinde her zaman etkin olmuştur. Bu etkilenme sonucu kültürler arasında ticaret, bilim, edebiyat ve diğer alanlarda dilin önemi daha da artmış ve evrimleşme süreci hızlanmıştır. Dil etkileşimleri farklı kültürler arasındaki anlayışın artmasına ve yenilikleri paylaşmalarına da olanak tanır. Bir dil öğrenmek bireyleri farklı dünya görüşlerine, fikirlere ve değerlere yönelmelerini sağlar. Bu da kültürel çeşitlilikten kaynaklanan farklı toplumların karşılıklı iletişim ve anlayışını kolaylaştırır. Dilin evrimi, yeni kavramların ifade edilmesi için gereklidir. Gerektiğinde farklı kültürlerden ticaret, bilim, edebiyat ve benzeri alanlarda yeni sözcükler, tanımlar ve deyimler alınır ve benimsenir. Bu kazanımlar dilin zenginliğini, anlatım gücünü ve kültürel zenginliği artırır. Bu da bireylerin duygu ve düşüncelerini daha etkili bir şekilde aktarmalarına olanak sağlar ve edebi ürünler geliştirir. Bu eserlerin çevirileri yabancı dillerde yayınlandığında dünya çapında tanınırlık kazanabilir. Bu da farklı kültürler arasındaki ilgiyi artıracağı gibi kültürel zenginliğin yansımasını doğrudan etkileyecektir. Dil etkileşimleri, bilimsel ve teknolojik ilerlemelerde de önemli bir rol oynamıştır. İnsanların yeni keşifler yapmasına ve bilgi birikimini artırmasına yardımcı olmuştur. İnsanlığın geçmişini şekillendiren ve geleceğini belirleyen bir unsur olarak, kültürler arası etkileşimin derin izlerini taşır. Bu izleri anlamak, insanlığın ortak hikayesini paylaşmak ve kültürel zenginliği desteklemek için önemli bir adımdır.
Dil ve kültür evrimleşmesi sonucu kazanımları kısaca şöyle sıralayabiliriz. Birinci, kültürel zenginlik ve çeşitlilik. Farklı kültürler arasındaki etkileşim, kültürel zenginliği artırabilir. Örneğin, göçmenlerin geldiği yerlerden getirdikleri gelenekler, parçası oldukları yeni topluluğa çeşitli kültürel unsurlar katabilir. İkinci, dilin gelişimi ve zenginleşmesi. Kültürler arası etkileşim, bir dilin gelişmesine ve zenginleşmesine katkıda bulunabilir. Yabancı dillerden alınan kelimeler veya ifadeler, dilin ifade gücünü artırabilir. Üçüncü, ticaretin gelişimi. Farklı dilleri konuşan topluluklar arasındaki etkileşim, ticaretin gelişmesine olanak tanır. Ortak bir dil bulmak, küresel ticareti kolaylaştırabilir ve ekonomik büyümeyi teşvik edebilir. Dördüncü, eğitim ve bilgi paylaşımı. Farklı kültürler arasındaki dil etkileşimi, bilgi paylaşımını ve gelişmesini kolaylaştırabilir. Bilim, sanat ve teknoloji alanlarında yapılan çalışmalar, farklı kültürler arasında paylaşıldıkça kültürel gelişmeye katkıda bulunabilir. Beşinci, kültürel anlayış ve hoşgörü. Dil ve kültür etkileşimleri, farklı topluluklar arasında anlayışı artırabilir. Hoşgörüyü teşvik ederek, kültürel çeşitliliğin bir zenginlik olduğunu anlamayı sağlayabilir. Altıncı, kültürel diplomasi. Kültürler arası etkileşimler, ülkeler arasındaki ilişkileri güçlendirebilir. Kültürel diplomasi, sanat, edebiyat ve müzik gibi kültürel unsurları kullanarak ülkeler arasında olumlu bir iletişim ortamı oluşturabilir. Yedinci, kültürel mirasın korunması. Farklı kültürler arasındaki etkileşim, bazı geleneksel uygulamaların ve el sanatlarının korunmasına yardımcı olabilir ve kültürel mirasa duyulan saygı gereğince sürdürülmesine katkıda bulunabilir. Sekizinci, bireyler arası bağlar. Farklı kültürleri anlamak ve paylaşmak, bireyler arasında daha güçlü bağlar oluşturabilir. İnsanların ayrım yapmadan hoşgörüyle bir arada yaşamalarını kolaylaştırabilir. Bu olumlu yanlar, kültür ve dil evrimleşmesinin bireyler arasında daha geniş bir anlayış ve işbirliği ortamı oluşturabileceğini göstermektedir. Buraya kadar, özellikle dil konusundaki evrimleşmeden söz ederken genel anlamda bu gelişmelerin hep olumlu yanlarından söz ettik. Oysa farklı bir bakış açısıyla değerlendirmenin gerekliliği kaçınılmazdır. Bu doğrultuda evrimleşme süreci içerisinde üstünde durulması gereken önemli noktaları da gözden kaçırmamak gerekir. Nasıl ki teknolojinin kullanımıyla ilgili olarak yararlarının yanı sıra zararları da söz konusu ise, aynı oranda dil ve kültürdeki evrimleşmenin de olumlu yanlarının yanı sıra olumsuz yanları da söz konusudur.
Her dil evrimleşmeye açıktır ve yaşayan, gelişen bir yapıya sahiptir. Evrimleşme zorlamayla değil süreç içerisinde kendiliğinden gerçekleşmelidir. Dil evrimleşmesinde en önemli etkenleri şu şekilde sıralamak mümkündür. Birinci dil ve göç, göç dilin evrimine etki eden önemli etkendir. Göçle birlikte farklı kültürlerin etkileşimi, dilin değişimine yol açabilir. İkinci teknolojik ilerlemeler ve dil. Bilimsel terminolojinin gelişmesi ve internetin küresel etkisi, dilin evriminde teknolojik faktörlerin önemini gösterir. Üçüncü kültürler arası dil etkileşimi, kültürler arası iletişim. Dilde yeni ifadelerin ve kavramların ortaya çıkmasına neden olur. Dilin kültürle birlikte evrimleştiğini gösterir. Dördüncü medya ve dilin evrimi. Medya, dilin evriminde etkili bir faktördür. Televizyon, radyo ve internet gibi medya araçları, dilin kullanımını etkileyerek yeni ifadelerin yaygınlaşmasına, popülerleşmesine katkıda bulunur. Beşinci yaşam tarzı ve dil. Toplumdaki değişen yaşam tarzı, dilin evrimine etki edebilir. Örneğin, cinsiyet ve toplumsal rollerdeki değişimler, dildeki ifadeleri etkileyebilir. Altıncı kültürel değişim ve dil. Kültürel değişim, dilin evriminde önemli bir rol oynar. Kültürel yapıdaki değişimler, dilin anlamını ve kullanımını etkileyebilir. Sıraladığımız bu dil ile ilgili evrimleşme süreci içerisinde dikkat edilmesi gereken nokta, alınan yeni sözcüklerin, dil kuralları çerçevesinde dilin yapısına uygun olmasıdır. Böylece evrimleşme safhasında bilinçli ve bilimsel çalışmalar eşliğinde dil konusundaki duyarlılığın elden bırakılmaması ve kültür yozlaşmasına fırsat verilmemesi sağlanmış olacaktır. Eğer ki dil evrimi adı altında dil kirliliğine göz yumuluyorsa, bu evrimleşme değil, bilakis dilin zaman içerisinde yozlaşmasına, benliğini yitirmesine ve nihayetinde dumura uğramasına neden olacaktır. Ayrıca evrimleşme tanımlamasının sadece yabancı dillerden alıntılarla gerçekleşeceği yanılgısına da düşülmemesi gerekir. Elbette yabancı dillerden de sözcükler alınabilir. Fakat öncelikli olarak dilde var olan, yaşayan karşılıklarının dikkate alınması ve veya bu kaynaklar yardımıyla yeni sözcüklerin üretilmesi sağlanmalıdır. Bu olanaklar yoksa son çare alıntıdır. Ki bu da dile, dilin kuralları doğrultusunda aktarılarak gerçekleştirilmelidir. Böylece yabancı sözcük, yeni kimliğine bürünerek o dile ait sözcük haznesinin bir parçası olacaktır. Unutmamak gerekir ki dil, toplumlardaki ve kültürlerdeki değişimlere paralel olarak evrimleşir. Dil ve kültür evrimleşmesi sonucu yitimleri kısaca şöyle sıralayabiliriz. Birinci dil kaybı. Farklı diller arasındaki etkileşim, bazı kültürlerde kendi ana dillerini kaybetme riski yaratabilir.
Bu durum, dil çeşitliliğinin azalmasına ve bazı dillerin yok olmasına neden olabilir. Örneğin, küçük, yaygın olmayan bir dil konuşulan topluluklarda, daha yaygın konuşulan bir dilin etkisiyle kendi dilini unutan veya kullanmayan bireylerin sayısı artabilir. İkinci kültürel baskı. Kültürler arası etkileşim, bazı kültürel öğelerin diğerlerine baskın gelmesine ve kültürel çeşitliliğin azalmasına yol açabilir. Bu durum, kültürel ezginliğe neden olabilir. Örneğin, Hollywood filmlerinin dünya genelinde popülerliği, diğer kültürlere ait film endüstrilerini etkileyerek kültürel baskıya yol açabilir. Üçüncü kültürlerin sadeleşmesi. Kültürler arasındaki etkileşim, bazı geleneksel kültürel öğelerin basitleşmesine ve kaybolmasına neden olabilir. Bu durum, kültürel çeşitliliğin azalmasına sebep olabilir. Örneğin yabancı ayaküstü yemek, fast food zincirlerinin geleneksel yerel yemek kültürlerini etkileyerek, yerel mutfakların basitleşmesine ve değişmesine neden olabilir. Dördüncü kültürel yayılımcılık, emperyalizm. Güçlü kültürlerin daha zayıf kültürleri etkilemesi ve hatta egemen kılması durumu, kültürel yayılımcılık, yaygın deyimiyle kültürel emperyalizm olarak adlandırılır. Bu durum, kültürel çeşitliliği olumsuz etkileyebilir. Büyük teknoloji şirketlerinin, örneğin Amerika Birleşik Devletleri merkezli, diğer ülkelerdeki kültürel içeriğe hakim olması, kültürel yayılımcılığın en bariz örneğidir. Beşinci kimlik kaybı. Kültürler arasındaki etkileşim, bireylerin kendi kültürel kimliklerini kaybetme riskini taşır. Globalleşme adı altındaki saçmalık sonucu kültürel benzerleşme, yerel kimliklerin zayıflamasına neden olabilir. Bu süreç içerisinde özellikle genç nesillerin kendi geleneksel giyim, müzik veya adetlerinden uzaklaşarak kültürel kimliklerini kaybetmeleri örnek gösterilebilir. Altıncı değer çatışmaları. Farklı kültürler arasındaki etkileşim, değer çatışmalarına yol açabilir. Bu durum, topluluklar arasında anlaşmazlıklara ve gerilimlere neden olabilir. Farklı dini veya etnik grupların bir arada yaşadığı toplumlarda, kültürel değer çatışmaları, anlaşmazlıklara hatta çatışmalara yol açabilir. Yedinci toplumsal dengesizlik. Kültürler arasındaki etkileşim sonucunda, güçlü ekonomik ve kültürel yapıya sahip olan bir ülkenin, kendinden alt seviyedeki ülkelerin kültürlerini baskısı altına alabilir. Bu durumun gerçekleşmesi toplumsal dengeyi bozarak eşitsizliğe ve adaletsizliklere neden olabilir. Sekizinci kültürel özümseme. Güçlü kültürlerin, diğer kültürleri içine hapsedip yok etme çabaları ve kendi öğeleriyle birleştirmesi durumuna kültürel özümseme denir.
Doğal olarak bu durum, bazı kültürel unsurların kaybolmasına neden olabilir. Örneğin, kendi geleneksel giyim tarzlarını ve yemek alışkanlıklarını terk eden bireylerin, daha yaygın olan kültürlerin alışkanlıklarını benimsemesi kültürel özümsemenin güzel bir örneğidir. Bu olumsuz yanlar, kültürler arası etkileşimin dengeli ve saygılı bir şekilde yönetilmediği durumlarda ortaya çıkabilir. Sonuç olarak, dilin evrimi ve kültürel etkileşimler, bilimsel perspektifle incelendiğinde insanlık tarihindeki evrimin önemli bir parçasını oluşturur. Modern iletişim teknolojileri ve küreselleşme ile birlikte dilin evrimi hızlanırken, kültürel çeşitliliği koruma çabaları da büyük bir önem kazanarak bilimsel araştırmaların odak noktalarından biri olmuştur. Dil etkileşimleri, bilimsel örneklerle desteklendiğinde kültürel zenginliğe katkıda bulunur. Farklı kültürlerin dil ve iletişim tarzlarını paylaşması, kültürler arasında daha iyi bir anlayış ve hoşgörüyü teşvik eder. Önemli olan ve unutulmaması gereken nokta, evrimleşme süreci içerisinde bireylerin ve toplumların evrimleşme dizginlerini elden bırakmamaları, olumlu ve olumsuz yanlarını, dolayısıyla kazanım ve yitim şanslarını düzene sokma açısından bu etkileşimlerin denge içinde yönetilmesine özen göstermeleridir.